Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu kartondan geometrik saksı kalıbı nasıl yapılır onu öğreneceğiz dostlar. Pek fazla bir masrafımız yok. Sadece karton ile. Silikon kalıp da almaya gerek yok. Fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Kalıp ölçümüz bu. Şimdi bunun etrafındaki fazlalıkları alalım. Evet arkadaşlar, etraftaki fazlalıklardan kurtulduktan sonra kalıbımızın ölçüsü genişlik 20 santim, uzunluk 5 santim. Ben 5 santim aldım. Şimdi bu üçgenlerimiz 5'er santim. Burası 2,5 santim. Tekrar buralar 5 santim ve burası 2,5 santim arkadaşlar. Bu da yine 5'e 5 santim. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi yapmamız gerekenler arkadaşlar, bu aradaki üçgenleri ben cetvel ve maket bıçağı yardımıyla üst katmanını keseceğim kartonun. Koparmayacağım. Koparsam sonra birleştirmesi fazla uzun sürer. Fazla zamanımı alır. Ben sadece cetvel ve maket bıçağı yardımıyla üst katmanı keseceğim dostlar. Arkadaşlar maket bıçağıyla ve cetvel yardımıyla üst katmanı kestim. Hiçbir şekilde kopartmadım. Bakınız. Bu arada bu ayakkabı kutusu. Bakınız bu şekil üst katmanı kestim. Şöyle şu şekil, hiçbir zaman kopartmadım. Koparsam uzun zaman alır. Şu şekil. Şu şekil olacak arkadaşlar. Bunu iyice bir güzel bantlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kalıbımı istediğim gibi iki kat bantla bantladım. Bir de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu bunun ortası için. Siz bunu kartondan martondan yapabilirsiniz. Şimdi sıra geldi alçımı yapacağım. Arkadaşlar alçımı yaparken dikkat edeceğim konu şu olacak. Yavaş yavaş su ekleyerek, alçı ekleyerek alçımı yapacağım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Alçımın kıvamı biraz katı olacak. Biraz katı olmasının sebebi kuruduktan sonra saksı kalıbımın sağlam olması için. Alçımı hazırladım. Bakınız şeyi bu. Kıvamı bu.
Bütün köşelere iyice yayılması için bunu sık sık vurmamız lazım. Arkadaşlar, şunu koyacağımız zaman birazdan çakıl taşları topladım ben arkadaşlar. Ağırlık olsun diye siz bilye, çakıl taşları falan kullanabilirsiniz. İyice her köşeye, her tarafa yayılsın. Şimdi bunu kurumaya bırakacağım arkadaşlar. Tam kuruduktan sonra kalıbımızı açacağız. Bakalım, ben de merak ediyorum. Bu model ilk kez bunu yapıyorum. Tekrardan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, 24 saatin ardından alçımız kurudu. Kalıbımızın şeklini aldı. Şu çakılları bir çekeyim kenara. Evet arkadaşlar. Peki neden 24 saat diye sorarsanız, sonuçta alçı çabuk kuruyan bir madde. Ama ben hem emeğimin boşa gitmesini istemiyorum, hem de sağlam olması için, tam kuruması için bir gün bekletiyorum. Şimdi açalım bakalım nasıl olmuş. Ben de merak ediyorum çünkü bu modeli ilk kez yapıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere gayet güzel, sağlam. Bakınız arkadaşlar, ortası da gayet. Eğer bunu bu ortası için kartondan değil de başka bir şeyden yaparsanız, plastiktir, ıvırdır, zıvırdır, bunu o kadar kolay çıkartamazsınız. Bu alçıya zarar verir. Ben daha önce denedim, alçıya, kalıbıma zarar verdi. Bakınız şimdi zarar vermedi. Bu üstteki bu pürüzlü tarafı da ben zımpara yardımıyla temizleyeceğim arkadaşlar. Fazlalıklardan kurtuldum zımparayla. Saksı kalıbım çok güzel oldu. Ben bunu da bir gün böyle bu şekilde dışarıda bırakacağım. İyice bir tam kurusun. Ondan sonra yağlı boyayla istediğim deseni istediğim renkte boyayacağım arkadaşlar. Bu en altta bir tane delik açacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için abone olursanız, videoyu da beğenirseniz sevinirim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.